Ben neredeyim böyle? İso nerede? Siz de kimsiniz? Biz doktoruz. İso'yu gördünüz mü? İso mu? Böyle yeşil tenli takım elbiseli ve böyle şurasında Türk bayrağı mı? Neresinde? İşte kulaklarında. Aynen o İso olmalı. Yeni teni yeşil değil mi? Evet. Peki ya kafasındaki elma mı yoksa şey mi? Elma değil vallahi, Türk bayrağı. Tamam, o gerçek İso. Elmalı olan ki o sahte İso. O da İso'nun başka bir formu. Eskiden dönüşebiliyordu ama sonra o formunu terk etti. Arkandakiler ne? Arkandaki mi? Ne var lan arkanda? Lan zombiler. Zombiler var. İşte bizim evi, İso'nun evini daha doğrusu yok eden bunlar. Ay çok uzak durmayın. Isırırlarsa zombiye dönüşürüz. Filmlerde öyle oluyor. Aynen, yaklaşma bence ya. Yaklaşma zombi. Abi biz bittik ha. Senin çantanda bir şey yok mu? Silah var ama mermisi yok. Mermi niye doldurmadın? Unuttum işte. Arkadaşlarından uzak dur. Kesin ben Müslümanım Memecan. Ne çirkinsiniz ha. Kıhmık yok.
Arkana baksana lan. Korkak. Korkak zombi. Şimdi görürsün sen. Aha. Seni kaldırıp atacağım. Wow. O bitti. Oh. Hı. Ben arkadaşını sattı. Neyse. Arkadaşını sattığın için ilk seni öldüreceğim. Sonra sen de gel. Oha abi. Kaldırdı attı zombileri ya. Ah bacağım hala acıyor. Y D F iyi misin? İyiyim de sen nesin, ben İso'nun arkadaşı. Ben yani senin yerinim. Senin yerin kanalı var ya, onun sahibiyim. Ha tamam. İso upgrade'li haliyle kaçarken gördü. Ama beni görmedi. Çok hızlı kaçıyordu ve ben de bu hastaneye geldim. Neden? Seni gördüm o ara. Ambulansta işte. Tamam ama şimdi ne yapacağız? Zombiler çok fazla. Aynı Skibidi tuvalet kıyameti gibi. <laughs> Bizim de numaralarımız var yani. Bizimkiler nerede? Bizimkiler derken işte bana gelmeme yardım edenler. Buradayız. Fırat nerede ya? Fırat gelir, merak etme. Onun yine şeyinde bir sıkıntı olmuştu. Jetpack'inde. Aynen. Fırat'ın jetpack'inde ne var ki? Bilmiyorum. Arada bir şey oluyor. Geldi sonunda ya. Şu jetpack'i düzeltin. Fırat da geldi. Ye. Tamam, ekip tamamlanıyor. Aynen. Şimdi ne yapacağız? Bilmiyorum. İso'yu bulalım ilk önce. Aynen. Parazitlenmesin. Parazitlenirse o zaman bittik. Aynen. Çünkü İso'nun parazitleri çok güçlü. Ben bacağım çok acıyor ya.
Zombi mi yaptı? Zombiden kaçarken oldu. Hala birleştirmişler ama acıyor. Tamam. O zombileri bitireceğiz.